Arkadaşlar. Güzel bir dağ kızağı heyecanı yaşadık. <laughs> Oo. Tabii burası son. Girişe çekemedik. <laughs> Evet. Girişte çekemedik kamerayla ama güzel bir hoş oldu ya. Oo. Oy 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 yedi beni. Ömrümden deli deli. Uzun ince bir yoldayım. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Vay. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Vay. Dünyaya geldin anda. Aa, şimdi manzara gözüktü. Şehir manzarası gözümüzün dibinde. O. Ah. Dan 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 da dan. Da dan. Da dan. Da dan. Dan. Da dan. Süper. Evet. İşte bu. Burada tam manzara gözüktü.